Bu videoyu benden çok istediğiniz sulu boya ve kuru boyayı karşılaştırıyoruz. Ve Pinterest'ten böyle bir şey buldum. Aynısını yapmaya çalışacağım. Ben eskiden kuru boyayı çok severdim ama şimdi akrilik markerleri daha çok seviyorum. Ama bunu benden çok istediniz ve sonunda yapabildim. Bu video çok uzun sürdü çünkü alışmadığım şeyleri kullandım. Sulu boya hiç kullanmadım hayatımda. Ve benim için ilk defa olduğu için böyle biraz uzun sürdü ama yine de sıkıntı değildi. Yeni bir şey keşfetmiş oldum. Ama beğendiyseniz söyleyin bana çünkü ben gerçekten düşünüyorum acaba güzel oldu mu diye. Sulu boyaları 13 euroya almıştım ve kuru boyayı böyle 65 euroya almıştım. Değişiyor mu? Bence hiçbir şey değişmiyor. Kızımla biraz acıkmıştık. Bitirmek için böyle bir şey kullanmak istedim. Böyle iyice belli olsun diye. Line ile bitirmek istedim bunu. Bunlarda biraz iyi olun çünkü ilk defa kullandığım için. Ne düşünüyorsunuz? Bence iyi idare eder ya. Ne de iyi kullandım. Siz neyi seviyorsanız onu kullanın. Daha önemli.